Saçmalık bu Aima, çok gereksiz.
Ben sana bunu hep söyledim dayı. Khajista hem sınıfını geçebilmek hem de senin gözüne girebilmek için Hadi'nin iyi niyetini istismar ediyordu. Ama Hadi ciddileşince ve iş evliliğe gelince kendini kurtarabilmek için böyle bir oyuna başvurdu.
Bu hikayeyi sana kim anlattı Aima?
O onun yakın bir arkadaşı.
Özür dilerim Hasan. Bana karşı yaptığın yanlış yüzünden sana elimi kaldırdım. Üzgünüm. Özür dilerim. Gidebilir miyim efendim?
Evet.
Bu cuma onun düğünü var. Nişanlısıyla bir gelecek istemiyor olsaydı bu kadar cesur bir kız bu evliliği kabul eder miydi? O adama razı olur muydu? İşte bu video bunun kanıtı. Köyüne dönmeden önce Hasan'dan özür dilemiş.
Bu videoyu kim çekti?
Hasan'ın bir arkadaşı.
Hasan da bu videoyu seninle paylaştı, öyle mi? Emin misin Aima?
Evet yenge.
Sana bir kez daha soracağım. Emin misin?
Evet eminim. E, kesinlikle eminim çünkü her şeyi görüntülemek istedik. Sonra inkar edemesin diye.
Hasan!
Nasıl yaparsın? Nasıl olur da bu kadar alçalabilirsin? Böyle bir şeyi kendine nasıl yakıştırabildin sen? Ne sanıyordun? Aptal mıyım ben? Beni bununla mı kandıracaktın? Sahte video izlettirerek.
Hayır yenge, sahte değil o.
Kanıtla. Bana o videonun sahte olmadığını ispatla. Bu video sahte. Neden biliyor musun? Çünkü o görüntüler benim ofisimde çekilmiş. Yaşlandım ama hafızam o kadar zayıf değil Hasan. O kızın üstünde o günkü kıyafetler var. Boynunda aynı kart var. Bu da o görüntülerin eski olduğunun kanıtı. O gün çekilmiş görüntüler. Ne düşünüyordun ha? Bunu, bunu nasıl yaparsın? Tamam, bizi küçük düşürebilirsin. Herkese rezil edebilirsin. Ama abine bunu yapabileceğini hiç düşünmezdim. O ne kadar mutluydu görmedin mi? Şimdi onu düşürdüğün duruma bak. Bu evde huzur diye bir şey bırakmadın Hasan. Her şeyi mahvettin sen. Aima, konuş. Bu suç makinesi bize başka ne yalan söylüyor? Hepsini söyle, bilmek istiyorum. Hemen yüzüme karşı söyle hadi. Konuştuğunda karşımda böyle dikilmeye devam edebilecek mi acaba? Seni ahlaksız!
Dur, nereye gidiyorsun? Başımı derde sokup kaçmak yok öyle.
Bırak, bırak beni.
Videoyu sen hazırladın.
Ne diyorsun, delirdin mi?
Evet delirdim. Yalan söylemeyi bırak artık. Elimde bütün deliller var.
Hasan, ne yapıyorsun sen? Kim olduğunu bilmiyor musun?
Onun kim olduğunu iyi biliyorum ben baba. Bütün her şeyin arkasında o var. Benim Khajista ile bir sürtüşmem oldu ama onun asıl düşmanı o. Laboratuvar hikayesi neydi? Anlat onlara. Cevap ver, sana soruyorum. Elimde deliller var. Yalan söylemeye kalkma. Peki yurttaki olay? Onları yurda senin arkadaşların getirtti. Sonra teslim alması için Khajista'yı kapıya gönderdiler.
Hayır dayı, size yalan söylüyor. Dedikleri doğru değil. Ye- yenge, hadi, hadi, hadi. Hasan yalan söylüyor. Neden bilmiyorum ama bu doğru değil. Yemin ederim.
Öyle bir şey yok mu? Dur bakalım, henüz her şeyi anlatmadım. Daha yeni başladık. Anlat. Niçin onu alışverişe çıkardın? Saha görevinde yaptıkları neydi? Çaldığın o cesedi de anlatmak ister misin? Ailemin önünde başımı derde sokana bak. Sen çok mu temizsin? Doğruları söyle.
Hadi. Yenge.
Bana bak, bir kelime daha etme.
Hadi, Hadi ben...
Yeter! Yeter! Utan! Yazıklar olsun!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.